Ne kadar? Ucuz. Tahmin değil mi?
Ayakkabı en az 5 yıldan aşağı başlıyor.
Ha benim malzeme. Olur yaparız, sıkıntı değil.
Ayakkabı dikiş yapabilir miyiz abi burada?
Tabii tabii yaparız, sen çıkar.
Tamam çıkartacağım.
Tabii ki orada.
Tamam oldu. Tamam. İyi bir buçuk olsa.
Olmazsa olmuyor bilirsen.
Ha vallahi aynı yere.
İllahi oluyor.
Köylere gitmek lazım. Çekmesi lazım.
Gidiyorlar.
Çektim orayı. Yok. Hayır abi.
Abi o diğerini de ver bana. Buyurun.
Fırat. Gel baba.
Efendim.
Bu yine ortada.
Açıldı mı? Göster.
Yırtıldı.
Neresi yırtıldı göster.
Burada.
Neresi açıldı oğlum?
Bak bu ortada.
Şimdi kim yapacak?
Gördü.
Abi yapacak.
Abi.
Usta abi yapacak.
Bu abi diyor.
Burası.
Evet.
Hep ortada.
Hadi kolay gelsin. İyi akşamlar.
Açılmış.
Hep ortada ortada.
Hay.
Adın ne senin?
Ben de.
Aha.
Top oynamış ya. Top oynadı mı?
Sen top oynadın.
He.
Aha.
Niye?
Baba oynadı. Bak o da.
Da.
Oldu.
Ne kadar güzel oldu. Çok güzel oldu.
Bak. Oldu mu?
Evet.
Abla hoş geldiniz, buyurun.
Dün bot bırakmıştı.
Bot tabi vereyim ablama. Yeri sağlam da abla, tamam mı? Abla sen nasıl? Sen bahçedasın. İzinliysen. Baba mesleği uğraşıyor. 30 sene oldu. Diye ben buraya gelmedim dedin. Gelirsin abla, gelirsin.
Usta çakı var mıydı bozuk?
Kolay gelsin abi.
Hoş geldin abla.
Nasılsın abi?
Teşekkür ederim.
Bir ayakkabımız vardı. Şöyle. Evet abi.
Şurası mı?
Hı hı.
Tamam. Tamam bunu yaparız abla.
Sana ayakkabın tamamdır dayıcığım. Bunu komple diktim, tamam amca? Şu ayakkabı.
Olmuyorsa da.
Biz ayakkabımızı getirdi Murat kardeşimize ayakkabımızı dikmeye ama kış sezonu geldi, yavaş yavaş kendi göstermeye başladı. Ayakkabımızı dikeceğiz. Hayal ettiğimiz rakam değil, daha yükseği çıkıyor. Biz isteriz ki daha uygun olması, herkes de yararlansın ama maalesef bir ayakkabı getirip 30, 40, 50 milyondan dikiyoruz ufak bir yerini. Ama yeni ayakkabı da alamıyoruz. Ne yapacağımızı bilemiyoruz bu kış sezonunda. Allah yar ve yardımcımız olsun. İsterdim ki daha uygun olması, bu vatandaşların hayır görmesi ama maalesef yok öyle bir şey.
Bu ayakkabının rengi değişmiş.
Adım Nurettin Eli Gümüş, Bitlis Tatvanlıyım. Hayat şartlarından dolayı ayakkabı alamıyoruz. Maddi ihtiyaçlarımız gerçekten çok kısıtlı. Yani yeni elbise olsun, giyim olsun, ayakkabı olsun ne kendimize alabiliyoruz ne ailemize alabiliyoruz yani. Hayat şartları şu an sıfır yani. Mesela önümüz kış. İmkanlar zor. Bir ayakkabı almaya kalkıyorsun, 500 liradan başlıyor mesela. İmkan yok ki 500 liradan, mecbur eski ayakkabımızı dikip dikip giyiyoruz yani.
Adım Murat Arıcı. Ayakkabı tamircisiyim. 20 senedir babam yaptı bu mesleği. Babamdan sonra bir 13 yıldır ben de sürdürüyorum. Kardeşlerimle beraber, kardeşlerim de bana yardım ediyorlar. Bu süreçte ayakkabı tamiratı çok oluyor. Zaten kış ayları aşırı yoğun oluyor. Bakım oluyor, su çeken ayakkabılar oluyor. Tamir yapıyoruz, onarım yapıyoruz, boya vesaire her türlü hizmeti sunuyoruz. Geçen seneye nazaran bu sene geçen sene oranla daha fazla. Çünkü bu sene ayakkabı o da sebebi de söyleyelim, o da ayakkabıların aşırı bir fiyatı yüksek olması, tutulması diyelim. Tabii bir fiyat bugün bakıyorsun en ayakkabı en normali 1 TL. 1000 TL. 1000 TL var. Tabii fiyata göre değişiyor. Mesela markaya göre. Mesela tabanlık da var. Mesela ayakkabıdan ayakkabıya değişiyor. Ayakkabı var. 4-5 bin liraya kadar ayakkabı var. Tabii bunu alan var, alamayan var. Tabii bu süreçte insan kendi cebine bakıyor. İdareli kullanmaya çalışıyor.
Biz de elimizden geldiğince tamir etmeye çalışıyoruz. Genelde kışlık bot. Botlar tabii. Genelde kışlık botları tamir etmeye çalışıyorlar. Mesela ayakkabı var, ayakkabının tabanı yırtılıyor. Mesela yeni almıyor. Getirip diyor bir taban atıyor. Genelde o şekil tabii.
Onunla idare ediyor.
Şimdi ayakkabı en fazla onarımı 150 TL masrafı, yani en iyisi, yani A'dan Z. Mesela tabanıdır, işliğidir, bağıdır, boyasıdır, hepsi 100 liradır. 100 TL. E tamam, bazısı da var 5 liradır, bazısı var 10 liradır ama işe göre değişiyor.